Mehmet Yılmaz, çok gelen sorulardan biri.
Evet.
Sörloth meselesi Trabzonspor'da. Şimdi Novak, Sosa, Sörloth gibi önemli isimleri kaybetti Trabzonspor.
Evet.
Önemli transferler de yaptı. Mutlaka zamana ihtiyacı var da. Santrfor meselesi nasıl sonuçlanacak? Aday var mı o bölgede?
Şöyle ya bu saatten sonra zaten hani oyuncu maça gelmemiş.
Sörloth kesin gidiyor mu?
Ki hani biz söyledik, çok karakterli bir oyuncudan bahsediyoruz. Söylediği, kendisinin söylediği bir şey. Ben Trabzonspor'a para kazandırmadan gitmem ama sen milli takıma gidip hiç kimseye dönmeden şehre gelmiyorsun. Bu zaten öteki taraftan şöyle söylenmiş. İlk başta bu hangi takımdı? İngiltere takımı Tottenham değil de bir tane daha takım vardı. Orayla anlaşın, ben buradan direkt geçeyim diye söylemiş.
Aston Villa mı?
Yani hiç Trabzon'a gelmeden işi bitirin, ben oradan geçeyim diye çok net olarak bunu söylemiş. Ama ondan sonra tabii böyle bir durumda sen şu maç oynamıyorsun. Yani Beşiktaş maçı gel. Çünkü Sörloth'tan beklenen oydu. Gel burada sen maçını oyna, zaten gideceksin. Bu saatten sonra Sörloth'un ben Trabzonspor'da kalacağını tahmin etmiyorum bu şartlarda. Çünkü yönetim de zaten ona cezaya çıkmadığı gün noteri getirmiş. Hep cezaya uygulanacak. Başka oyuncu düşünceleri var tabii ki ama Sörloth'un yerini tutar mı? Şimdi Trabzonspor bu hafta baktığımız zaman pozisyona giremedi. Ekuban'ı orada oynattığı zaman topu Trabzonspor ön tarafa taşıyamadı. Ön tarafta zaten kayboldu. Ama kanatta, çünkü Ekuban direkt bir santrafor oyuncusu değil. Daha serbest, yıpratıcı, kanatları kullanan, açık alanı çok seven bir oyuncu. Trabzonspor bu hafta çok zorlandı. Ama Sörloth'un gittiği zaman yerini doldurabilecek bir santrafor almak bu saatten sonra ne kadar kolay? Çünkü gerçekten zor. Çünkü herkes transferini yapmış. İyi oyuncusunu şu saatten sonra hiç kimse vermez. Zorlanacaklar. Ama şu an Trabzonspor transferleri yapması için de 3 tane oyuncu alacak. İsimleri belki biraz daha sonra söylerim. Bir tanesini, bir iki tane, iki tane stoper alacak. Bir tane yok, Godin aday değil.
Godin aday mı?
Yani Godin çünkü Trabzonspor o maliyetlerde Sörloth'tan gelen parayla transfer yapacak. Onun için zaten bu maç transferleri yapamadı. Sörloth kesinlikle bir şekilde elden çıkarılacak. Ondan gelen parayla da transfer yapılacak.
Ya Mehmet bak bir şey söyleyeceğim.
3
Bak
Güzel kardeşim.
transfer, özür dilerim, 3 transfer yapacak diyorsun.
3 tane yapacak şu an.
Güzel kardeşim. Şöyle bir şey söyleyeyim sana.
Söyle.
Bir adamı gelirken değil abi, giderken tanırsın.
Tamam.
Şimdi bak. Sörloth Efendi. Bir düşüşte miydin? Düşüşteydin. Trabzonspor camiası, Trabzonspor halkı sana kapılarını sonuna kadar açtılar, gönül kapılarını. Sen geldin, Trabzonspor gibi büyük bir camiada forma giydin.
Tabii ki.
Attın. Sadece Trabzon'un değil, bütün Türkiye'nin sempatisini, beğenisini kazandın.
Evet, evet. Evet.
Düzgün şekilde oynadın, profesyonel. Ama bak gidiş böyle olmaması lazım kardeşim. Bak gelirsin dersin ki, güzel kardeşim ben anlaştım bir İngiliz takımıyla, atıyorum.
Buna kızıyor taraftar. Evet, evet.
Oynamayayım, sakatlık makatlık olur filan dersin. Zaten seni anlayışla karşılarlar. Zaten Trabzon yönetimi bu riski almaz. Allah korusun Beşiktaş başta kırıldı ayağın. Nasıl satacaksın adamı? Satamazsın.
Bu iyi niyeti sana zaten gösterirler. Ama kardeşim telefonu kapatmak ne demek? Ulaşılamamak ne demek?
Bu biraz da bak yaptığı her şey şu an iyi olan her şeyi götürdü.
Antrenman sahasına noter getirilmesi falan bunu ya bütün her şeyi bitirdi şu anda.
Şu an bak Sörloth. Tabii. Ama şu an hani ola ki bir şey oldu da Sörloth gitmedi. Hani gidemedi. O istenilen rakama ulaşmadı. E nasıl olacak? Burayı toparlamak kolay değil. Çünkü bir defa kırılan bir taraftar var. Sana bu kadar sahip çıkan bir taraftar tabii ki bunun karşılığını sen gol kralı olarak verdin. Senden beklenti çok fazla. Ama giderken böyle bir şey olmaz.
Böyle olmaz, güzel olmaz.
Bir profesyonel bak Türk oyuncusu dediği zaman diyorlar ya Türk oyuncusu bunları yapar.
Olmaz. Ulaşılamamak ne demek ya?
Ya Avrupalı oyuncu bunu yapmaması lazım. Bir de seni herkes istiyor zaten. Bu kadar da sahiplenmiş seni kulüp. E sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ondan sonra da haber gönderiyorsun ki ben oradan gideceğim. Beni verin, ben oradan gideceğim diye.
Bunun evi barkı yok mu kardeşim orada toplayacağı moplayacağı bir şey?
Ya şimdi milli takımda da orada iyi oynadı. Orada da goller attı. Tamam piyasası çok fazla var.
E tabii.
Leipzig'in içinde Tottenham da geldi. Başka takım da çıkar. 23-24 yaşındaki bir oyuncudan 1.95'lik bir oyuncudan bahsediyorsun.
Ya güzellikle ayrılmak varken neden yani neden?
Yok ama bu saatten sonra onu hani geriye döndüremezsin. Trabzonspor kulübü bir şekilde Sörloth'u bundan sonra pazarlayacak ve satacak.
Güzellikle git konuş.
Teklifler var mı? Var ama Trabzonspor istediği 15-20 milyon euro para istiyor Trabzonspor doğal olarak hakkı. Arada da zaten Leipzig para alacak. Crystal Palace para alacak. Orada sıkıntı var.
Evet.
Ama Trabzonspor'un bu saatten sonra santrafor alması ve onun ayarında bir oyuncu bulma şansın çok zor. Çok zor yani öyle bir rakam alamazsın.
O bir şans transferiydi.
Şans transferiydi.
O performansı gösterecek değil mi?
Yani zorlanacak Trabzonspor. İlk etapta da stoper çözecek.
Abi hata yaptı ama 20 milyon euro cebe geliyor. Yani biraz da öyle bakın olaya.
Tabii tabii.
Ya gelsin de böyle
Ha, gidiş.
Bu adam para kazandırdı kardeşim.
olmaz güzel kardeşim. Ya
Para.
Bu doğru.
kazandırsın.
Gidişat kötü.
Böyle olmaz.
Evet.
Abi
Bu iş böyle olmaz. Ne demek ben? Ya gel belki sana Trabzonspor yönetimi bir plaket bile verir.
belki
Belki bir internet
Her şeyi yapar.
ya detayları çok bilmiyoruz abi.
sitesinden der ki bundan sonraki kariyerinde başarı dilerim. Bunu böyle ayrılmak lazım.
Ya ben hiç beklemezdim mesela.
Böyle ben ulaşılamamak ne demek ya?
Hani Sörloth karakterinde futbolcuları bir kenara bak.
Ulaşılamamak ne demek ya?
Karakter olarak diyorum. Bunu yapma gel ya. Gel oynama.
2 sene sonra Türkiye'ye döner. Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a 2 sene sonra.
Sörloth.
Ya olabilir.
Trabzon'a nasıl döneceksin?
Şimdi
Dönebilir misin Trabzon'a bir
Olabilir.
Trabzon'a dönemez de 3 İstanbul'a döner.
daha? Trabzon'da adam kart ısırırlar vallahi.
Bence İngiltere'de işi zor hocam.
Ama yani
<laughs>
Leipzig'e gitse daha iyiydi yani. Ben bilmiyorum Leipzig'e daha gider mi ama İngiltere'de iş çok kolay değil.
şimdi o şeyle, Mourinho'yla çalışmak istedi.
Mourinho'yla mı çalışmak istiyor?
Leipzig'de olmuyormuş galiba.
Bu
Ya
Şimdi teknik adamlar açıklama yapınca genelde o transferler oluyor.
taraftar daha
İşte Munich'te de gördük. Simeone çıktı alacağız dedi.
Abi Premier Lig takımları için babacığım.
ya alırlar, alırlar. Ya bak burası olmasa.
Nagelsmann da söyledi ama yani çok karmaşık bir transfer çözmeye çalışıyoruz.
Premier Lig takımları için bu paralar çekirdek parası babacığım. Bununla gelir alırlar, hiç sen tutamaz.
Tabii hiçbir şey değil.
20 milyon euro bir şey değil.
Alırlar. Yani bu sonuçta bir şekilde Sörloth'u alırlar.
Şu transferleri söyle abi, kim alacak?
Ama işi zor. Santrafor olma şansı.
Transferleri söyle, yazıyor alt yazıda yazıyor, millet bekliyor bak.
Transferlerle alakalı stoper. Şimdi iki tane isim var. Onları biraz daha sonra söyleyeceğim. Ha,
Ha, isim var yani.
Onay bekliyorsun anladığım kadarıyla.
isim var. Ha, isim var iki tane. Stoperle alakalı. Santrafor tam net değil. Çünkü buradan gelecek parayla alakalı bu transferlerin hepsi. Şu an her şey Sörloth'a bağlı. Önceden Uğurcan diyorduk. Sörloth Uğurcan diyorduk. Ama şu an en sıcak Sörloth.
Uğurcan kalıyor mu?
Mehmet, Trabzon'la ilgili her şeyi biliyorsun.
Şu konu.
Transfer komitesinde misin kardeşim? <laughs>
<laughs> Hocam hem kendi yıllarca oynadığımız yardımcı hocalığını yaptığım kulüp, kendi memleketim. Doğal olarak da çoğu haberi alırız hocam.
Evet. Meraklıyım diyorsun.
Yani çok fazla da hani şeye gerek yok. Hani onu arayıp bunu arama gerek yok ki zaten çoğu şey biliniyor. Trabzonspor'un şu an sıkıntı olan bölge, isimler anlamında tamam. Ama bölgeler belli zaten. İki tane stoper veya bir stoper, bir ön libero, bir tane de santrafor Sörloth gittiği zaman.
Fakat bir Beşiktaş'ın orta sahası ne oldu be abi?
Peki Mehmet.
Josef de geldi.
Evet.
Mensah, Josef, Atiba. Anam anam anam.
Dorukan.
Anam anam anam.
Dorukan iyileşti. Oğuzhan'ın sakatlığı herhalde çok ciddi değilmiş.
Çok fazla orada oyuncu var.
Anam anam anam. Vallahi en iyisi orta saha şu anda Beşiktaş'ta.
Çok fazla değil.
Ama işte arka taraflar hep sıkıntı noktaları var onda.
5-6 tane olması lazım.
Orta saha var ama önde oyuncun yok.
Beşiktaş oyuncu alacak canım.
Beşiktaş'ın da önce.
Beşiktaş oyuncu alacak.
Kalinic'i almışlar abi.
Bak alacak bir de tutacak mı ama bak oyuncu kaliteli olabilir.
Kalinic.
Ama ne verdiğine bakacaksın sahada.
Kalinic'i almışlar. Kalinic düşüşte ama zaten yükselişte bir forveti zaten Türkiye'ye kolay kolay getiremezsin Kalinic gibi bir ismi. Vallahi Kalinic bir patlarsa yani uçar gider burada.
Ya evet. Belki Emre sen de fark etmişsin. Sanki buraya böyle bir toparlanmaya geliyorlar. Yani sanki Gomez de başladı. Ondan sonra buraya gelen herkes buradan bir
Evet.
Parlıyor burada.
yere ya Avrupa'ya geri döndü ya buradan Katar'dır, şeydir, Suudi Arabistan'dır.
Evet.
Bu lig sanki böyle bir
Toparlama ligi.
Özellikle de Beşiktaş santraforları hocam.
şey ligi. <laughs> Tedavi ligi gibi.
Gene mesela Fiorentina'dan geldi. Kötü sezon Gomez. Kötü sezon geçirdi, gol kralı oldu.
Gomez çok kötü şimdi.
Müthiş oldu gitti.
Evet, sonra gitti. İyi bir takıma gitti.
Anelka geldi zamanında gitti.
Birçok oyuncu var.
Abi Beşiktaş da tedavi ediyor.
Drobka geldi, Chelsea'ye tekrar gitti.
Bizimkiler abi tedaviye cevap vermiyor.
Yok.
Gelenler yani.
<laughs> Sizde yok.
Slimani geldi bir gol attı gitti abi. Nasıl tedavi bu?
Adam Monaco'da uçuyor.
<laughs> Bazıları
Adam gitti
Siz
tedaviye cevap vermiyor.
Monaco'ya.
gol kralıyken şeyken alıyorsunuz, üstteyken alıyorsunuz.
Ha, düşerken oluyor evet.
Biz <laughs> düşmüş adamı alıyoruz.
Peki Galatasaray bu hafta enteresan performanslardan biriydi. Galatasaray'da Arda Turan ne yapacak? Taylan Antalyalı 11'de gördüm. Belki şaşıranlardan biriydim, onu itiraf edeyim.
İyi oynadı ama.
Çok iyi oynadı. Belhanda'nın sanki performansını ona yakın bir Arda Turan daha da yukarı çıkarıyor sevgili Evren. Falcao muazzam başladı. Hani geçen sezon beklenilen başlangıcı bu sezon yaptı. Öz hakiki Falcao olarak. Galatasaray'ı nasıl buldun bu hafta?
Valla ben
Rakipten mi kaynaklı skor yoksa Galatasaray'ın iyi oyunundan mı, onu da sorayım.
yayının başında söylüyorum. Bu haftanın en iyi futbolunu Galatasaray oynadı. Yardımlaşma muhteşemdi. 60-65 dakika Galatasaray inanılmaz oynadı. Yani herkesin ayağı topa değiyordu. Yani konsantrasyon müthiş. Sanki statta 50 bin seyirci var. Öyle konsantrasyon olmuş. Önde pres müthişti. Topu kapmalar. Taylan işte en çok top kapan oyuncu. Şut atmış. Ara pası atmış. Yani bir orta saha ne yapıyorsa yapmış. Şimdi orta sahaya bakıyorsun. Biraz önce
Çok özür dilerim, bir kırmızımız var, onu da ileteyim. Değerli izleyiciler, Trabzonspor'da kasık bölgesinde ağrı bulunan Ekuban'ın yarın MR'ı çekilecek. Umarız ciddi bir problemi yoktur oyuncunun. Ama detaylarını yine Aspor ekranlarında bulacaksınız ki mevcut kadroda Ekuban en kritik isimlerden biri haline dönüştü. Geçen sezona da muazzam başlamıştı. Talihsiz bir sakatlık Belki de şu anda Newton Hoca için en kritik adam Ekuban değil mi?
Evet yani Trabzon'da sakatlıklarla yani şanssız.
Tabii.
Onlar da aynı kötü başladılar bu sene. Galatasaray nasıl geçen sene üstü sakatlıklar yaşadı.
Evet.
3-4 tane oyuncu oynamayınca bütün takımın dengesi bozuluyor.
Ya Sörloth oynamadı bu hafta.
Ha, Sörloth yok ön tarafta.
O ön taraf yerinden oynadı işte.
Şimdi Ekuban da oynamazsa kaleye gitmede sıkıntı çekebilirsin.
Bir de deplasman.
Yani o evet sıkıntı olacaktır.
Deplasmanda oynayacaksın.
Yani Galatasaray'a gelecek olursak orta sahaya baktığında şimdi Taylan ve Belhanda dediğimde sanki çok zayıf kalıyormuş gibi görüyorsun. Ama Galatasaray'ın özelliği bu. Mesela Alanya takımına da baktım ben bu hafta. 4-4-1-1 gibi oynuyorlar veya 4-4-2 gibi. Salih'le İbrahim'le başladılar. İki orta saha. Yani şimdi demek ki oynayabiliyorsun bu işi. Yani illa orada çok koşan iki tane defans orta saha oynamana gerek yok. Artık çift yönlü oynarsan bu iş oluyor zaten. Bizim zamanımızdaymış o.
Evrencim, bir katkı söyleyeyim mi?
Yani
437 tane isabetli pas var. %83 oranında da pas şey, yani bu Galatasaray orta sahasının, orta sahayı söylediğin için çok inanılmaz bir başarı.
pas. Evet. Müthiş. Yani hem Belhanda'nın performansı zaten